Üşüdün mü?
Biraz.
İçeri geçelim istersen.
Yok ya. Yani bakma böyle saçım başım dağıldı. Ee, biraz da tabii üşüdüm falan ama tuhaf bir biçimde keyif alıyorum burada oturmaktan.
Tuhaf bir biçimde öyle mi?
<laughs> Evet.
Yani diyorsun ki hem ağlarım hem giderim ha?
Nasıl yani?
Yani hani gelinlere söylerler ya, hem ağlar hem gider diye. O yüzden.
Aa, yok canım. Ben ağlamam da gitmem de. O yüzden rahat ol yani.
Ya bir şey soracağım ben sana.
Heh.
Senin hiç ciddi ilişkin olmadı mı?
Ben ciddi ilişkilere karşıyım.
Karşı da olsan, ya olsaydı?
Olsaydı ne?
Olsaydı evlenmez miydin?
Ben bir adama aşık olsam onunla niye evlenmek isteyeyim ki?
Niye evlenmek istemeyeceksin ki?
E onunla bir ömür boyunca mutlu olabilmek için, huzurlu olabilmek için yani.
Ama insan sevdiğiyle de bir ömür boyunca mutlu ve huzurlu yaşayabilir değil mi?
Tarık'cığım bak sana daha önce de anlatmıştım. Benim ablalarım, teyzelerim hepsi çok aşık olarak evlendiler ama ondan sonra yandım Allah diye boşandılar. Hepsi de kocalarının ailesi yüzünden, evlilik yüzünden.
Tamam ama annenle baban gibi bir örnek de var değil mi?
Ama onlar istisna.
Ya istisna istisna. Demek ki olabiliyormuş.
Bana bak sen bu düğün salonlarından, gelinlikçilerden filan acaba komisyon mu alıyorsun? Ha? Ne bu evlilik evlilik?
Hayır. Ben sadece fikrimi savunuyorum.
Fikrini savunma, bana fikrini savunma. Ben bu konuda sabit fikirliyim, değişmez.
Sabit fikirliyim, değişmez. Adam gibi adamla karşılaşmamışsın da.
O söylediğini duydum yalnız.
Ben de duy diye söyledim zaten.
Sıkıysa gözlerimin içine bakarak söyle.
Hiçbir sabit fikir gerçek bir aşkın önüne geçemez Güneş. Ve insan aşık olduğu zaman kaçmaz, savaşır. Hem de her şeyle ve herkesle.